Tam 33 gün oldu. 33 gün. Kahramanmaraş merkezli yüzyılın felaketi. Sabah 4.17 idi. Herkes yataklarından korkuyla fırladı. Enkaz altında kalan, hayatını kaybeden on binlerce vatandaşımız ve Türkiye'yi sarsan yüzyılın felaketinde deprem fırtınası bitmek bilmiyor ne yazık ki. İşte bu sabah Kayseri'de yaşandı son deprem 5.28'de meydana geldi. Merkez üssü Hacılar ilçesi ve tabii ki halk yine 4,8 şiddetindeki depremde bir kez daha korkunun esiri oldu.
Deprem fırtınası dinmedi. Bu kez Kayseri sallandı. Saatler 5.28'i gösterdiğinde gerçekleşen ve çevre illerde de hissedilen sarsıntı kameralara böyle yansıdı.
Bismillah.
Derinliği 7 kilometre olarak kaydedilen depremin merkezi Kayseri'nin Hacılar ilçesiydi. 4.8 büyüklüğündeki depremle sallanan Kayserililer 6 Şubat kabusunu bir kez daha yaşadı. Kayserilileri uykusundan uyandıran deprem anında marketin raflarındaki ürünler böyle yere saçıldı. Şehirde yoğun hissedilen deprem başka noktada da park halindeki tırı adeta beşik gibi salladı. Kameralara yansıyan bu görüntüler depremin şiddetini gözler önüne serdi. Türkiye'de devam eden deprem fırtınasının son sarsıntısında herhangi bir can veya mal kaybı yaşanmadı. Ama ülkenin tamamı depremle yatıp depremle kalkmaya devam ediyor.